Bakın arkadaşlar, sosyal medyada şimdi ucube dönen bir akım var. Yok işte her erkek vücut geliştirme yapacak. Yok dil öğreneceğiz. İşte şunu yapacağız. Patrick Bateman'e dönüşeceğiz. American Psycho olacağız. Hepimiz gibi saçma bir şey var. İşte e, para kazanacaksın, milyoner olacaksın. Arkadaşlar bakın. Bu hedefler size ait olmayabilir. Hayatınızda şu an kovaladığınız ve yapmak istediğiniz hedefler size sosyal medyadan ya da toplum tarafından dayatılan bir takım zırvalıklar olabilir. Sizin gerçekten yapmak istediğiniz şeyler olmayabilir. Ya peki bunu nasıl anlarız? Ya bunu anlamak gerçekten çok zor. E, bir şeyin gerçekten, bir hedefin gerçekten size ait olup olmadığını çözmek pek de kolay bir şey değil. Bu noktada size ne tavsiye edebilirim? Bir şeyi yapmak gerçekten sizde bir nefret uyandırıyorsa ve gerçekten onu yapmak istemiyorsanız, burada bahsettiğim koşullardan tamamen bağımsız bir şekilde onu yapmaktan hiçbir şekilde keyif almıyorsanız ve size uyumlu bir şey olduğunu hiçbir şekilde hissetmiyorsanız onu yapmayın. Yani gerçekten yapmayın. Robert Greene de e, böyle anlatıyor. Yani ne kadar para kazanırsanız kazanın, yaptığınız iş sizde bir nefret uyandırıyorsa o işi yapmak pek de uzun vadede size psikolojik olarak sürdürülebilir bir şey değildir. Olmayacaktır yani.